Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Ve şeriat. Şeriat isteseniz de istemeseniz de gelecek. Ki şeriat bu duruma baktığın zaman, yani e, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki e, olana bitene baktığın zaman gelmesi lazım. Ancak şeriatla düzelir bu işler. Çünkü Tayyip Erdoğan hep fitne fesat tohumu ektiği için ancak şeriat gelirse düzelir. Şeriat, tekrar söylüyorum, isteseniz de istemeseniz de gelecek. İnsanlar Cenab-ı Allah'ın muhafazası altındadır. Kulu için bir şey dilerse, isterse kimse engel olamaz, mani olamaz. Dolayısıyla zahirde, yani görünende adalet sarayları olsa da batılda, yani emri alemde, gerçekte Allah'ın emirleri, yasakları geçerlidir. Yani zahirde görünen varsa batılda da görünmeyen Cenab-ı Allah'ın emir ve yasakları vardır. Ve son nokta olarak Tayyip Erdoğan'a şunu söylüyorum. Şeriatı sen istemesen de Cenab-ı Allah bana nasip ederse şeriatı getireceğim. Bana nasip etmezse Cenab-ı Allah'ın emir ve yasakları kıyametle beraber gelecek. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.